Sağ olun, teşekkür ederim. Nasıl işleriniz nasıl arkadaşlar? Çok şükür.
İyidir, teşekkür ederim. Ramazan ayı.
Ramazan ayı sizde biraz daha hareketli değil mi? Kaç kişi çalışıyorsunuz? Tek kişi.
Yok.
Tarihi, bakanlıktan onaylı, izinli, mevzuata uygun ürünler. Yine aynı şekilde bu da mevzuata uygun. Son tüketim.
Merhabalar, kolay gelsin. ADANA Tarım İl Müdürümüz.
Kapalı geliyor, açıkta getirilmiyor. Üzerleri örtülü. Tamam, SKT'lerini kontrol ediyoruz. Özellikle
Bir yere
Pastalara tek tek uygun son tüketim tarihleri. Yine aynı şekilde tüm tatlıları, sütlü tatlıları da tarihleri uygun. Hepsi de uygun mevzuata.
Tarım ve Orman Bakanlığı olarak Adana yerelinde ve tüm Türkiye'de hem süregelen Ramazan ayı hem de yaklaşan Ramazan Bayramı ile ilgili insanlarımızın daha fazla talep ettiği şekerleme, kuru yemiş, unlu mamuller, tatlı gibi gıda ürünlerinin satıldığı ve tüketildiği yerlerde gıda denetimlerini diğer aylara göre nispeten daha fazla arttıraraktan hem vatandaşlarımızın hem de bu sektörde görev alan, bu işi yapan işletmelerimizin topluma güvenli gıdayı, güvenilebilir, sürdürülebilir gıdayı bu zaman dilimi içerisinde sürdürmeleriyle ilgili denetimlerimizi devam ettiriyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığımız zaman zaman geçmiş yıl içerisinde de her ay farklı farklı sektörlerle ilgili bu denetimleri tüm Türkiye'de devam ettirdik. Adana yerelinde de yaklaşık 30 binin üzerinde bir denetim yaptık. Arkadaşlarımız hem toplu tüketim yerlerinde hem de üretim yerlerinde iki şeye bakıyoruz biz. Bir, üretim yerlerinin bir hijyeni, tüketim yerlerinin hijyeni, üretilen ürünün içeriğindeki maddeler, etiket bilgileri, bunların üretim tarihi, son kullanma tarihi, piyasaya arz şekli, paketleme şekli, işte uygun mudur, değil midir biliyorsunuz her gıda her paketin içerisinde girmez, her şekilde satılmaz. Bununla ilgili gıda mühendisi arkadaşlarımız ve gıda şubemiz, ilçe müdürlüklerimiz denetimlerine devam ediyorlar.
Teşekkürler.
Vatandaşlarımızın bu Ramazan bayramını aileleriyle birlikte, sevdikleriyle birlikte güvenilir gıdaya ulaşaraktan geçirmelerini Cenab-ı Allah'tan diliyor. Bütün vatandaşlarımıza hayırlı bayramlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.